Merhaba arkadaşlar. Ee, bu sabah çoktandır yapmak istediğim bir şey yaptım. Medium'da benim böyle e, bir sürü makalem oldu. dokuz yüz altmış dört makale bastım arkadaşlar. Ee, yakında bine yaklaşıyorum. bin makaleye çok az kaldı. Zannediyorum önümüzdeki iki hafta içinde falan bin makaleye ulaşırım diye tahmin ediyorum. Ee, iki, yani te, bu Temmuz ayında bin makaleye ulaşmış olacağım. Ve bu e, bin makaleyi de e, bir şekilde organize etmem gerekiyor. Çünkü şunu fark ettim. Yazdığım pek çok makaleyi tamamen unutmuşum. Yazmışım, kenara koymuşum ama ne yazdığımı bile hiç hatırlamıyorum. Aa diyorum ki bunları ben mi yazdım ya falan. E, dolayısıyla böyle bu bana bir tazelenme fırsatı veriyor. Şöyle bir şey yaptım. E, iki bin yirmi yılındaki makalelerime döndüm. Biraz da iki bin yirmi bir ilk makalelerime, ilk iki yüz elli üç yüz makaleme falan döndüm. Bunları e, temalara ayırmaya çalıştım. Ve, ve temalarda şunu gördüm. E, öne çıkanları kategorize ettim. Her birine bir bölüm yaptım. on bir bölümden oluşan bir makale linklerinden oluşan bir makale ortaya çıktı arkadaşlar. Linkini aşağıya bırakıyorum. Ee, eğer e, benim yazdığım bütün yazılara en azından bir kısmına böyle bir arada ulaşmak isterseniz burada ben yüz yetmiş beş tane seçtiğim, özellikle sevdiğim makalelere link veriyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim böyle ilk göz ağrısı güzel makalelerime bir link veriyorum burada. Ve bu seriden birkaç tane yapmak istiyorum. Çünkü ancak o kadar uğraş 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 yüz yetmiş beş tane makaleye ancak koyabildim yani. Ee, ve bunları on bir gruba ayırdım. Ee, ve bu bana şeyi hatırlattı. Yani nasıl bir büyük resmi yeniden görmemi sağladı. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Birinci bölümde popüler olanlar çok kazananlar diye bir makale bölümü yaptım. Yani en çok kazanan dokuz on makaleyi falan buraya koydum. Bunların özelliği en az elli dolar kazanmış olmaları. Ba- bazıları iki yüz dolar falan kazanmışlar tek başlarına. Ve yirmi bin kişiye falan ulaşan makaleler olmaları. Bazısı hatta böyle seksen bine kadar falan ulaşanlarım var yani makalelerim. Dolayısıyla bu popüler olanları, ekstra popüler olanları ayırdım diğerlerinden. Bunlar çok az sayıları, dokuz tane mi ne? Ama benim için çok önemli. Çünkü neyin viral olduğunu, neyin çok okunduğunu falan buradan görebilirsiniz yani. Eğer siz de Medium yolculuğunuza çıkmak istiyorsanız benim bu en popüler olan makalelerime mutlaka bakın, tavsiye ederim. İkinci bölüm e, Learning, Personal Development and Creativity, yani kişisel gelişim makaleleri. Öğrenme, kişisel gelişim. Bunlar daha çok benim derslerimden, seminerlerimden falan kotardığım şeyler. Benim de çok ilgimi çeken şeyler. Bunların hepsini bir grup yaptım. E, bu grup da acayip çok para kazandı bu arada. Diğerleri kadar olmasa da yani iyi bir şeysi var. Bunların da iyi bir e, gideri var. E, bazı makaleler çok fazla kişiye ulaşmasına rağmen hiç para kazanamadım. Çünkü öğrenciler okuyor genelde. O da güzel. Yani bazı makalelerim var benim.
yirmi bin kişi falan okumuş ama doğru düzgün hiç para kazanmamış. Önemli değil. İnsanlara faydalı oluyor mu? Oluyor. Yani bu, bu gruptaki makalelerin bazıları da bu şekilde arkadaşlar. Kişisel gelişime meraklıysanız bu ikinci gruptakilere bakacaksınız. Üçüncü grupta multidisipliner makalelerim var. Yani burada yeni kavramları ortaya koymuşum. Fonku gibi ya da panarşi modeli ya da işte Black Swan, Black Swan kavramı e, ya da böyle teknolojinin geleceğiyle ilgili kavramlar filan, böyle kendi yorumlamalarım, disiplinler ötesi makaleleri buraya toparladım. Bu çok ilginç bir grup yani, bu makaleleri özellikle çok seviyorum. Dördüncü grup e, doodle'larım ve doodle'lardan yaptığım sergiler. Burada defterlerimden bir sürü karalamalar göreceksiniz. Karalamaların benim hayatımdaki önemi, anlamı, bütün bunları e, işte hayal yolculuklarına çıkma e, ve kendini geliştirme için karalamalar ne demek ve bir sürü karalama sayfaları benim defterlerimden. Eğer karalama yapmaya, doodle'a meraklıysanız arkadaşlar bu dördüncü gruptakilere bakabilirsiniz. Beşinci gruptakiler benim lecture'lar, masterclass'lar, derslerimden yani ya da benim ortaya koyduğum önemli konularda verdiğim e, yazı şeklinde olan derslerden oluşuyor. En önemli verdiğim dersleri burada toparladım. E, ama çok değişik konular var içerisinde. Mesela Mars'ta insanlığın yeni hamlesi, bunu bir ders yaptım. Ya da tuhaf olmak neden önemlidir? Tuhaf olma atölyesi falan. Hani böyle e, klasik konular değil, çok sıra dışı konular var bu derslerin içinde. Bakabilirsiniz ona da. Altıncı grupta e, hayal gücü egzersizleri ve deneyleri yer alıyor. Bunlardan ben yüzlerce ürettim. Hatta belki binlerce üretmişimdir. Burada onlardan bir seçki yaptım. E, ve içlerinde çok güzel şeyler var. E, egzersizler, bakabilirsiniz onlara da. Yedinci grupta e, kendi kendini yönetme ve kendi kendine koçluk yapma makaleleri var. Yani ben defterlerimden aldığım egzersizlerle falan yaptım bunu. Kendi kendinizi nasıl yönlendirirsiniz, kariyerinizi, hayatınızı nasıl daha kaliteli hale getirirsiniz? Bununla ilgili bütün araçları, danışmanlıkları bir araya topladım sekizinci, yedinci bölümde. sekizinci bölümde televizyon dünyası, sanat, pop kültür, bu konulardaki sevdiğim, beğendiğim, izlediğim falan filmleri, şunları bunları, dizileri burada yorumladım. Bunların listesi de yedinci, pardon sekizinci bölümde. Pop Culture, Art T V, bu konularda izlediğim, hoşuma giden filmleri bir ara çok güzel yapıyordum bunu. Hemen taze taze izler izlemez yazıyordum. Sonra bunu bıraktım ne yazık ki. Ee, bazen YouTube'da yorumluyorum yine ama keşke İngilizce yazmaya devam etseydim. Bir ara çok güzel yazıyormuşum bunları. İmrendim yani. Ama bunlar çok para kazanmadı. Onun için biraz şey... E, hani bir e, şevkim kırıldı bir yerden sonra. Yarıda bıraktım bunları. Ama aslında devam etseydim belki burada da güzel e, bir arşivim olacaktı yani. Hani biraz pişmanım devam etmediğim için. Çünkü yüzlerce film izliyorsun yani. Dizi izliyorsun. Bunlardan ne öğreniyorsun? Bence çok ilginç yani. Üşenmeseydim keşke yazsaydım diye düşünüyorum yani. Ufak da olsa. Bu bana onu ha- şey yaptı, hatırlattı. Bu arada Bunların geneli tutmadı ama bazıları da çok güzel tuttu. Mesela Shtisel dizisini review ettim ya da e, bu Türk versiyonu var ya, Türklerin yaptığı e, Bir Başkadır. Bir Başkadır e, makale, şey, makalem mesela zannediyorum elli bin kişiye falan ulaştı. İnanılmaz çok sayıda kişi okudu bunları. Bazıları çok iyi tuttu, bazıları hiç tutmadı yani. Neye göre oluyor hiçbir fikrim yok. E, dokuzuncu bölümde okuduğum kitapların review'ları var. Yani şu kitabı okudum, özeti bu, şunları öğrendim falan tarzı. Bunu çok güzel yapıyormuşum gene. iki bin yirmi birde özellikle çok yapmışım. Özellikle teknoloji konusundaki kitapları, gelecekle ilgili kitapları çok güzel burada review etmeye başlamışım. Ne yazık ki devamı gelmemiş. Bunu yapmadığım için de çok pişmanım. Keşke devam etseydim diyorum şu anda. Çünkü bu acayip de çok okumuş, biliyor musunuz bunlar? Yani bazıları çok fazla kazanmamış ama çok geniş kitlelere ulaşmış. Ee, binlerce kişi okumuş bu şeyleri, kitap review'larını. Bu da bana çok enteresan geldi. Keşke buna devam etseydim diyorum yani. Çünkü yüzlerce kitap okuyorum, bunları unutuyorum sonra. Keşke bunları Medium'a kaydetmeye devam etseydim yani. Ama bir yerde yoruluyordu insan, bıkıyor. Neyse. Belki buna ya, yeniden şeyim, hevesim yerine gelirse e, dönebilirim. Çünkü bu draftlarımın arasında da bir iki yüze yakın kitap draftı var. Review edilmeyi bekleyen. Bunları okumuşum, yarısını okumuşum falan. Böyle bunları bir toparlayıp güzel bir kitap review'u işine dönmem lazım. Aslında bu, bu tür durumlar için ben bir asistanlarım falan olsa beraber çalışsak falan diye çok özeniyorum yani. Böyle bir hani sistem kursak. Belki bunu yapay zeka ile yapabilirim. Yapay zeka çünkü kitapları biliyor. Bazen çok iyi review'lar yazamıyor. Onun için çok güvenemiyorum ona. Kendi bakış açımdan yazmam gerekiyor mutlaka. Yani kendi magic touch'ımı koymam lazım. Onu nasıl yapacağım onu çözebilirsem belki bu kitap serisine devam edebilirim. Çünkü bu çok acayip çok kişi merak ediyor bu kitapları. Ee, onuncusu kendi çıkardığım kitaplardan kesitler. Üç tane kitap var ya benim çıkardığım. O kitapların özetleri ya da içlerinden kesitler, onları da bir ayrı bölüm yaptım. On birincisi de benim Medium yolculuğum. Bu Medium yolculuğunda adama adım adım neler öğrendim. İşte yüz yazıdan sonra ne öğrendim, yüz elli yazıdan, iki yüz yazıdan sonra ne öğrendim falan gibi böyle bir serim var. Bütün bunları da bir yerde topladım. Böyle bu, bu şekilde arkadaşlar on bir tane bölüm var. Ee, size tavsiyem, eğer abone olabiliyorsanız Medium'a, benim linkimle abone olursanız eğer, bütün bu yazılara yüz yetmiş beş tane yazı var bu şeyde, makalede arkadaşlar. Aşağıda makaleyi de koyuyorum. Her birine ulaşabiliyorsunuz. Benim burada yer almayan yazdığım başka da çok güzel makalelerim var. Bin tane makale olacak çok yakında yani. Bin tane makaleye girişiminiz olacak. Sadece benim makalelerim de değil, dünyanın en iyi beyinleri orada yazıyor. Medium'da yazıyor arkadaşlar. Eğer abone olursanız aylık beş dolar ücreti, acayip ucuz. Bence Netflix'ten falan çok daha değerli ya da Amazon Prime'dan daha değerli bir şey ya da Disney Plus'tan daha değerli. Çünkü dünyanın en iyi beyinlerinin bütün e, makalelerine ulaşabiliyorsunuz orada. Tim Denning falan gibi e, kişiler var. Michael Simons gibi kişiler var. Ben bizzat ders almıştım bu, bu isimlerden. E, böyle dünyada ses getiren ne kadar isim var hepsi orada yazıyor arkadaşlar. Barack Obama'lar, şunlar bunlar, ünlüler de yazıyor yani. Bütün hepsine ücretsiz erişiminiz oluyor. Yani dünyanın en önemli portalı diyebiliriz dolayısıyla öğrenme açısından. Onun için e, kesinlikle değer mi değer. Bence Netflix'ten, Disney Plus'tan falan çok daha değerli bir üyelik. Benim linkimi kullanırsanız e, benim abonem de olmuş oluyorsunuz Medium'da. E, bu linki de aşağıya atıyorum. E, bu linkle böylece sadece ayda üç makale falan gibi bir şey e, değil de bütün makalelere erişiminiz oluyor. E, o da çok büyük bir lüks yani. Ve kendinizi geliştirme, öğrenme adına inanılmaz bir yolculuğa çıkabilirsiniz. E, belki kendi Medium yazma yolculuğunuza da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben bütün bunları paylaşmamın sebebi, bakın ben bunları yazdım son üç senede. E, bu, sadece bunları yazmadım ama bunlar bazısı yani. Ee, ve siz de böyle bu şekilde Medium'da kendi yazma yolculuklarına çıkabilirsiniz arkadaşlar. Her gün bir tane yazsan, kenara koysan inanılmaz bir şey oluyor. Bakın üç sene sonra bir baktım ki ben bin yazıya yaklaşıyorum yani. Her gün bir tane yazıp kenara koymak. Bu kadar basit yani. Ve bu muhteşem bir şey çünkü yazıyorsun, basıyorsun, unutuyorsun sonra. Bu unuttuğun yazılar, aa bir bakıyorsun ki mesela iki bin yirmide benim çoktan unuttuğum yazılar bir bakmışsın sonradan viral olmuş, okunmuş falan, bir sürü insana ulaşmış. Bazı yazılarım bakıyorum binlerce insana ulaşmış. Halbuki ben onları bastığım zaman iki bin yirmide ya da iki bin yirmi birde şey düşünmüştüm. Ay hiç tutmadı, o kadar da emek verdim, yazık ya, yazıklar olsun falan, lanet olsun dedim, bıraktım mesela, şey çok moralim bozulmuştu. Şimdi geriye dönüp bakıyorum üç sene sonra, mesela iki sene sonra bir bakıyorum makale şahlanmış, kendi kendine okunmaya başlamış. Ne ara bu binlerce kez okundu, ben unutmuşum yani. O makaleyi de unutmuşum, o makaleyi yazdığımı da unutmuşum, o makaleyi oraya koyduğumu da unutmuşum ama gece gündüz bu makaleler sizin için bir asker gibi çalışıyor. Yani assetlerin arkadaşlar en önemli değeri bu. Asset dediğimiz şey varlıklar. Siz uyurken bile sizin için asker gibi çalışıyor. Ve size sürekli tring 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 para getiriyor. Kumbara gibi düşünün bunları. Sürekli havadan para ağacı gibi düşünün. Para yetiştiriyor size yani. Siz uykuda bile olsanız bu fidanlar büyümeye devam ediyor. Yani ve bu çok güzel bir şey. Ya, yatırımlarınız da böyle arkadaşlar. Her bir makaleniz bir yatırım. Her bir videonuz YouTube'da bir yatırım. Her bir işte marka yaptığınız e, ya da Amazon'da satış yaptığınız falan mağazadaki ürünleriniz hepsi birer yatırım yani. Bunların hepsini birer varlık olarak düşünebilirsiniz. Uzun vadede bu şekilde varlıklara biz yatırım yapmalıyız. Üretici tarafa mutlaka atlamalıyız. Yani internet alemlerinde sadece tüketici olmayın arkadaşlar. Mutlaka üretici tarafa atlayın. Bu da nasıl olur? İçerik üreticisi olun. Ee, yayın yapan olun. Ee, üreten tarafta olun. Ee, Ürettikleriniz, eserleriniz bir sürü insana dokunsun. O zaman sırtınız yere gelmez. Ve bu meşakkatli bir yol, kolay bir yol demiyorum. Zor bir yol ama değer mi? Kesinlikle değer. Uzun vadeli düşünürseniz eğer, bakın ben üç sene sonra diyorum ki iyi ki yapmışım ya. Böyle bir şey. Hani bir çılgınlık yapıp iyi ki bu, şu bin, bin tane yazıyı iyi ki yazıyorum yani. Çok yakında bin yazım olacak. Bin yazılı bir bakkal dükkanı gibi düşünüyorum ben bunu. Bin tane yazı var raflarda. Beğendiğini alıyorsun, okuyorsun. Okudukça da trink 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 kuruşlar geliyor yani. <laughs> Bu kuruşlar e, ve zaman içinde on sene içinde falan o kadar birikecek ki hani şu anda bile arkadaşlar ben binlerce dolar kazandım Medium'dan. Bakın bunlar kuruş kuruş birike birike oluyor. Yani bakıyorum mesela, aa şu makalem diyorum ki dünden bugüne yirmi kuruş kazanmış falan. O yirmi kuruşlar bir bakıyorsun zaman içerisinde dolarlar oluyor. on dolarlar oluyor, elli dolarlar oluyor, yüz dolarlar oluyor falan. Tek bir makaleden bazen. Yani şanslıysanız eğer bir makalemde mesela benim iki yüz dolar kazanmışım yani. Ee, belki önümüzdeki yıllarda çok daha fazla kazanacak yani. Bu daha başlangıç, öyle düşünün. Bazı makalelerim var yeni daha yani. E, ama şimdiden başlamış kazanmaya mesela. Bu ne demek? İleride de Google bunları tanıdıkça, algoritmalar tanıdıkça belki e, bu size gelir getirmeye devam edecek. Dolayısıyla her bir şeyi bu şekilde arkadaşlar, kend-, en önemlisi bütün bu para kısmı bir kenara, çok para konuştum özür dilerim. E, hepsinin ötesinde ben kendime yatırım olarak görüyorum. Yani her bir makalede biraz daha yazarlığa doğru kendimi ilerletmişim. Biraz daha beceri geliştirmişim. Bazıları uyduruk, beğenmiyorum şimdi mesela bakıyorum makalelere. E, özellikle başlarda yazdıklarım bayağı kötüymüş yani. Ama e, şimdi mesela onları taze bir gözle yeniden yazsam daha güzel yazarım yani. E, bazıları da çok güzel yazılmış ama hak ettiği değeri bulamamış. Yani onları belki başlığını değiştirip daha da geliştirip bir daha basmak gerekiyor. Bilmiyorum. Yani o, onunla ilgili bir operasyon düşüneceğim yani. Ama fikirler bitmiyor yani. Şu anda bile benim yazılmayı bekleyen bir sekiz yüz tane e, başladığım, bitiremediğim makalem var. Bakın arkadaşlar bin tane basılmış var. Evet, basılmış olan olacak ama bir sekiz yüz tane de daha basılmayı bekleyen var yani. E, dolayısıyla işim çok daha yolun başındayım diye düşünüyorum. Daha yeni yeni öğreniyorum yazarlığı da. Ama bu yapay zeka ile beraber çalışmaya başladıktan sonra ben e, çalışma hızımı inanılmaz arttırdım. E, ve e, bu prompt engineering bence çok önemli yazarlıkta, gelecekte. Çünkü bu e, promptları, soruları verdiğiniz zaman G P T dörde o size inanılmaz güzel şekilde e, üretiyor şimdiden. Ve kalitesi gün geçtikçe daha iyileşiyor. Ve dolayısıyla sizin artık İngilizce'de çok kaliteli süper yazmanıza illa gerek yok. Doğru soruları doğru şekilde sorarsanız G P T dört sizin için yazıyor ya da işte Chat G P T sizin için yazıyor. Dolayısıyla İngilizce yazma seviyenizin böyle çok çok iyi olmasına gerek de yok artık yani.
Artık siz de bu G P T dördü kullanarak internet alemlerinde, Medium'da falan ya da işte çok güzel içerikler üretebilirsiniz. Hatta bunların YouTube videolarını falan yapabilirsiniz. Bayağı da para da kazanabilirsiniz. Bir sürü insana da ulaşabilirsiniz. Bütün bunları yapabileceğimiz muhteşem bir çağa girdik arkadaşlar. Ve ben kendimi girişimci olarak görüyorum. Bu benim Medium girişimim. Bu benim bakkal dükkanım yani. İçinde bin tane raflarda ürün var. Güzelliği şu ama. Bakkal dükkanında bir şey satarken, ben babamın bakkal dükkanı vardı. Satıyorsun, raflar boşalıyor. Inventory gidiyor yani. Ee, dolayısıyla yenisini alman gerekiyor. Ürünlerin yenisini koyman gerekiyor. Halbuki dijital ortamda sen satsan da insanlar okusa da sürekli orada duruyor raflarda. Bu çok güzel bir şey. Asla eksilmiyor. Ve önümüzdeki on yıllar boyunca bu bin tane yazı, umarım Medium portalı kapanmazsa yani, bu bin yazı o raflarda durmaya devam edecek. Yani şu an üç yılda bile ben bir sürü şey kazandım buradan yani düşünün. Sadece parayı demiyorum. Onun ötesinde beceri kazandım. Mesleki, mesleğime faydası oldu, derslerime faydası oldu, bireysel markama faydası oldu, YouTube kanalıma da faydası oldu. Dünyada binlerce kişiye ulaşıyorum. Her ay yirmi bin, yirmi beş bin kişiye ulaşıyorum bu makalelerle. Dolayısıyla çok büyük bir şey, network oluşturmuş oldum. Kendi kitlemi oluşturuyorum yavaş yavaş ve en önemlisi kendime yatırım yapıyorum. Beceri setime yatırım, her gün biraz daha ilerletiyorum kendimi, seviyemi. E, merak ettiğim şeyler arttıkça, bunlara yatırım yaptıkça, bu heyecanlarımı dünyayla paylaştıkça ben de olgunlaşıyorum. Ben de sürekli öğreniyorum, yenileniyorum, tazeleniyorum. Bu tazelikleri de taze taze paylaşıyorum. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Şimdi başlasanız hiçbir zaman geç değil bakın. Şimdi başlasanız birkaç sene, mesela üç sene yapın, benim geldiğim yerde olacaksınız üç sene sonra. İnanılmaz güzel bir şey. Yani onun için mutlaka tavsiye ediyorum size de. Siz de bu yolculuklara bir an önce çıkın arkadaşlar. Geç kalmadınız, daha yeni başlıyor. Özellikle G P T'de Prompt Engineering ile inanılmaz güzel makaleler yazabilirsiniz. Bunları çok kısa sürede yapabilirsiniz. Ben yarım saatte inanılmaz güzel şeyler çıkartıyorum. Yarım saatte bile. Dolayısıyla size de tavsiyem bu yolculuklara çıkın arkadaşlar. Bunlardan bazılarını ben nasıl yazdığımı falan da bu YouTube kanalında anlattım daha önce, gösterdim. Oradan da bakabilirsiniz yani. Bir an önce siz de bu yolculuklarınıza çıkın arkadaşlar. Medium yazıları yazın. Merak ettiğiniz şeyleri paylaşın. Dünyayla esere dönüştürün ve kendi maratonunuzu, Rönesans yolculuğunuzu bu şekilde başlatın arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir şey bakın. Yani tavsiye ediyorum şiddetle. Ve bol şanslar.